Hiç kimsenin elinde bu fotoğraf yok. Birisi gelsin desin ki ROJİN'İN fotoğrafı bende vardır. Ben de bileceğim vicdan sahibidirler. ROJİN'İ, e, ROJİN için bir şeyler yapılacak. Sadece bu görev bana tek düş, düşmüyor. Herkes vicdan sahibi olsa bu kızımıza ne oldu? Bu okumaya gitti, öğretmen olacaktı bu. Nereden oldu, ne oldu buna? Niye sormuyorlar, niye gözlerini kapatıyorlar? Niye yaşamak istiyordu bizim gibi? Gel bir kişi gelsin sadece bir parmağı yarısını kesebilir? Yok. Onu canına zarar verdiler. Onu katlettiler, götürdüler yirmi dört kilometre öteye bıraktılar Molla Kasım'a. O bıraktığı yerde köy vardır, evler vardır, herkes susuyor, hiç kimse bir şey söylemiyor. O gece mutlaka birileri bir şey görmüş. Ama daha başka iki tane dana vardır. Evet, iki tane dana vardır. O zaman on sekiz gün boyunca diyorsunuz ki sudaymış. on sekiz gün boyunca suda olursa o danalar nasıl tespit edildiniz? Dosya hepsi eksik geliyor. Öyle karşımıza bizi üzüyor. Her gün üzülüyorum. Dosya çıktığı zaman ben evde dayanmıyorum. Van'a doğru gidiyorum. Sınıfına kadar gittim. Molla Kasım'a gittik. Kapıları çaldık. Kimse kapıları açmıyor. Kimse cevap vermiyor. Sorumuza sessiz kalmışlar. Birileri bir şey mutlaka biliyor. Hem o köyde hem üniversitenin içinde hem yurdun içinde. Kim? Ama benim kızım nerede? Benim canım kayboldu. Fidan gibi bir kızdı. Bu Narin davası da o da bir genç kızdı. O da yaşamak istiyordu. sekiz yaşındadır. O da ROJİN gibidir benim için. Ona da kim olursa olsun, kim ona zarar vermişse, kimin parmağı varsa o da mutlaka ona en ağır cezası neyse ona da ROJİN'e de başka e, kadınlara da el kaldıran en ağır cezası çekmesi lazım. Şimdi merak ettim geldim. Bir de dedim belki büyükler burada olur, milletvekilleri olur. Onlardan rica edeyim ROJİN'İN dosyasında takipçisi olsunlar. Herkesten rica ediyorum.